Gitmeyelim.
Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet.
Ha,
Bugün Hunger Games oynuyorum. Evet, başlayalım. Başladık. Hadi gel. Takip et.
geliyorum senle.
Gördün mü beni?
Kaç.
Ben bunu ipeyecek.
Senin sesin bana kısık geliyor. Kendi sesim yankı yapıyor.
Tamam hadi gel. Şuraya gidelim. Arkamda mısın?
Ben ölmüşüm ya la. Ha, ölmemişim pardon.
Arkamda mısın?
Evet.
Oğlum ya burada chest yok.
Elimde bu pusula var. Bu ne diyor?
Adamı gösteriyor adam. Oğlum ya chest bulamadım.
Hı, nereye gittin?
Arkam. Ha gel.
Hı, geliyorum.
Ha buradayım, gördün mü? Ne oldu?
Gördüm.
Heh. Takip et beni.
Adam var.
Sana bulsana.
Hadi oğlum ya bir kılıç bulamadım.
Bulacağız işte. Burada hile geçerli mi?
Bilmem.
Hile yapacağım çünkü ben bayağı yapmayacağım.
Aa chest.
Zevksiz oluyor.
Chest.
Kasıyor değil mi?
Oo taş kılıç, taş kılıç.
Aa, bana iksir geldi bir tane. Hız geldi. Hız iksiri geldi.
Oğlum ben bak bak.
5 dakika.
Güzel mi?
Bana verebilir. Aa, havuç varmış.
Taş kılıç var oğlum bende. Oo şimdi bittiler oğlum ya. Sana ne versem vereyim.
Dur bir dakika kaynak. Dur, kaynak paketimi kullanacağım.
Tamam gel.
Bir dakika, oyunun biraz donacak.
Seni korurum.
Geliyorum. Bana da bir kılıç bulsak.
Tamam. Şu an saldırıyorlar sana.
Sadece sana chest'ler bir
Hadi çabuk gel oğlum.
<coughs>
Çabuk gel.
Geldim. Ne vuruyorsun lan?
Hadi gel gel.
Aa.
Tam gelirken mi vuruyor?
Tamam gel.
Niye böyle oldu be?
Tekstür pek kullanıyor.
Taş kılıcım var. Yes.
Kasıyor biraz.
Bu çok kötü oldu.
Yo, daha güzel bak. Böyle daha iyi vururum ben.
Taş kılıç bu. Taş.
Ok atarken de böyle.
Bir chest bulsak. Ay.
Ya bana sandık ver.
Ne?
Yemeğin var mı?
Yemeğim var. Gel. Neredesin?
Versene.
Heh.
Arkanda.
Al. Al.
Burada keseriz mi?
Al.
Şimdi.
Gelsene.
Ha.
Al şurada. Şurada. Ha, al ye.
Elmaya bak.
Sen altın elma neye benziyor biliyor musun Red Bull'a?
Tamam hadi gel.
Galiba.
Sana bir kılıç bulak.
Kim mesaj atıyor ya?
Neyse hadi gel.
Çok ünlüyüm. Herkes bana mesaj atıyor.
Tamam.
Ya sandık yok mu sandık?
Sana bir kılıç bulursak güzel olur.
Oğlum ben sandığı açıyorum.
Burada hiç chest yok mu?
Ara gir tamam.
Neden?
Şimdi sıkışık.
Tuvaletim geldi.
Hayır.
Benim tuvaletim.
Önümü sıkışık.
Ya lag ya of.
Benim tuvaletim.
Gir.
Ya.
Ha, evde değil.
Yo amına koyayım.
İçeride. Ne? Gir hemen yanda. Al sandık.
Ne?
Taş balta.
Adamsın.
Taş balta bir de hızlı iksiri 2 tane pişmiş balık.
Ben de acayip lag oluyor. Atlasak mı? Atladım bile.
Ben atladım gittim, ölmedik ya. Bize zırh lazım, zırh.
Aynen bir tane bile zırh yok.
Ben şuraya bir gireceğim. Merak ettim. Girilmiyordu. Aa ben burayı biliyorum galiba. Burada sandık olması lazım. Biraz parkurlama.
Ya şu an çok şeyim ha. Hep lag oluyor. Çok sinirliyim şu an. Nasıl gidiyorum?
Sandık buldum. Ya tahta balta var sadece.
Adamsın. Bana gerek yok.
Tahta balta.
Bıraktın ya chest'i.
Bilmem. Götür.
Evet, 7 kişi kalmış. Seni öldürsem mi? Bu eli alak ya.
Yiyor.
Bir demir kılıç yapak lan. Demir kılıç.
Bulabilirsek sandık. Ben diğer hile ekleyeceğim, sadece sandıkların yerini göstermesini ayarlayacağım, olur mu?
Yok oğlum yapma ya.
Atarsa 5000'lik.
Hile.
Atmaz.
Neden? 10 bile daha güzel bize göre.
Biz alışmışık.
Alışmışız bir kere.
Tamam. Al sandık.
Sandıklar o.
Ya havuç diyor böyle. Tohuma havuç diyor.
Aynen. Aynen abi ben onları da bir.
Ek.
Ekmem. Manyak mıyım lan ben?
Hadi Aa adam geldi.
2 saat sonra bir. <gasps>
Gel lan gel lan öldüreceğim seni.
Hani?
Lan lan.
Kaçıyor mu? Bende hız iksiri var.
3.
Gel lan. Kaçıyor bebe.
Hız iksirini içtim, geliyorum.
Hadi. Taş kılıcı gördü ya.
10 saniyelik ama.
4, 1, 2.
Ya acayip lag oluyor şu an. Öldürdüm öldürdüm. Hadi be lag. Ya böyle lagın. Ya adama vuramıyorum. Gıcık kaptım şu an.
Yardım et. Yardım et.
Bırak.
Yes.
<laughs>
Ya bir tane, aa iki tane olmuş.
6. Bende King Sword var.
Ne?
Arkanda.
Amına öldüm öldüm. Sen de öldün tabii.
Ya ben de öldüm.
Oğlum, aa öldün. Evet arkadaşlar bir Hunger Games'in
Bir dakika, ben serverdan çıkıp geleceğim.
Evet arkadaşlar Hunger Games'in yeni bölümünün sonuna geldik.
Şimdi yapmamız sonra.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
2 saat dedim oğlum çok.
Hoşça kalın.